Öncekinde olmadı ama şimdi olacak. Çok konuşmayacağım. Öncekinde attım çünkü. Minecraft'ın en çok kullanılan bloğu tahta. Her şeyde tahta var. Her şeyde tahta var bak. Bir şey yapacaksan çubuk gerekiyor. Çubuk neyden oluyor? Tahta, tahta neyden oluyor? Ağaçtan. Ağaç neyden oluyor lan? Benim kazacağım yere. Ödüm koptu. Volt yapı kredi. Parfüm 5000 dolar. Güzel kokar. Windows 11. Ödüm koptu. Dıt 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 dıt. Ne oluyor? Evet, devam edelim. Film sesi de geliyor. Oraya giderim ben. Biraz yemeğim olsun, oraya giderim. Arkadaşlar böyle domuz kestiğime bakmayın. O eti yemeyeceğim. Minecraft'ta ben bir ara şeydim, hiç oyunda kestiğim arametleri yemezdim. XP için keserdim. Şöyle azar azar odunlar keseyim de. Madene ineceğiz adı üstünde, yukarı geri çıkmayak yani. Aynen. Arkadaşımla 5 yıldır arkadaşımla bir gün görüşmemişimdir. O gün. Seni görmemek üzüldüm mü? Dostum. Agalarla bir gün görüşmeyince. Seni özleyeli çok oldu ya. Lan oğlum alt tarafı bir gün. Ben buraya ne gururla bakmıştım ama ya. Ya ciddi maden ama şurada yani olmaz. Oğlum seviyem bile bir oldu lan neredeyse.
Madene inmeden önce her şeyini hazırlamışsındır. Ve madene indiğinde bir tane bebek zombi ölmüşsündür. Ondan sonra bilgisayarı kırma isteği. Bakayım, yemeğim güzel ama daha fazlasını almam lazım.
Merhaba. Sınavda telefonla konuşuyorsun sen. Evet ama ben sınavımı bitirdim.
Evet.
Ah, ne? Peki diğerlerinin bitirmediğini görmüyor musun? Yani dünyada başkaları da var. Bakın, ben şu anda bir şeyler yaşıyorum ve inanın ben de hiç mutlu değilim. Bir fırtına ortasındayım ve Lucinda, yani o bir kadın olarak beni destekliyor. Yani aynısını siz de yapsanız. Kapat şu telefonu. Tamam, şimdi kapatacağım. Bethany, hemen kapat. 2 dakika daha bekleyeceğim. Cezayı kaldır. Motorlar hareket etsin. Hadi bakalım.
Oğlum şunları kes. Bunlar çok karın doyuruyor ha.
Duyduğuma göre o futbolcuyla
Ben tokatlaya tokatlaya öldürürüm. Bunu boş ver. Parfüm 5000 dolar. Ev güzel cookies. Okuldan sonra cezalara hiç sevmiyorsundur. Ama hoca bunu bildiği için senin gıcığına bilerek ceza vereceğim. Nyah nyah nyah. Hiç bunu arkadaşında yaptın mı? Arkadaşınıza öğretmen ceza vermiştir. Okul sonrası konuşayım diye kapının kenarına bekleyip laflar dinleyin. <laughs>
Zor zamanlarda uçurumdan çıkan kişi gerçek kimliğidir.
Ha, at buldum.
Hiç yakıştıramadım.
Parfüm 6000 dolar. Kötü kokar. Yoksa size iyi gelecek. Artık o kadar önler reklam çıktı ki. Dynamite size iyi gelecek. Dynamite dediğinde aklıma Dynamite size iyi gelecek diyorum. Hı. Dynamite size iyi gelecek. Dynamite. Pepsi'nin klasik şarkısını yapan salatalık. Pepsi.
Hala lanet değil. Nereye gitti ki
Yalı Çapkını var bugün. Bu videoyu yüklediğim gün hangi gün olduğunu tahmin edin. Yalı Çapkını'nı full izleyenler hep bilir yani.
Yanıma Evet, Aynı saatte 100 avro alıp
Doğru yazanın kalp açayım.
Paris'e babamı bulmalıyım.
En sokakta bu zittin kıllı bacak gelmiş. Bu bagalar hızımızdan ne oluyor agalar, hepimiz ama suya agalar. Hadi agalar, hadi bir yarış biz gelelim hadi. Hava kararıyor. Ev yapmalıyım. Ondan önce biraz ağaç tokatlamalıyım.
Aa, evet.
Harika. Taksi lazım mı?
Zaten o yüzden.
Lütfen benimle gelin. İlk nereye gitmek istersiniz?
Abi zittin kıllı bacağın yanına.
Kimileri Eyfel Kulesi'ni görmek ister. La Tour Eiffel. Akla ilk o gelir. Kimileri ise Montmartre'ı seçer. Bazıları Louvre'u seçer. Bazıları Şanzelize'yi görmek ister. Paris dünyanın en güzel şehridir.
Sen görme.
Her yeri ilk görüşünüz olacak. Zafer kemerini ilk ziyaret, Lüksemburg bahçelerini ilk ziyaret.
Uy ya.
Hayatınızın en güzel günü bu olacak. Bugünü çocuklarınıza ve torunlarınıza anlatacaksınız. <laughs> Şanslı adamsınız. Ülkenizde özel taksi şirketleri var mı bilmiyorum ama Paris'te taksiciliği mahvettiler. İşlerimizi çalıyorlar. Bu doğru değil. Özel taksicilik cehennemdir. Hafta sonları ikinci işime başladım.
Ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Özel taksi. Hükümet ne bekliyor ki?
Anladım ki adam beni soyuyor.
Kolay olduğunu sanıyorlar. İşleri zorlaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Gustav bir hırsızdı.
Bir iş bana yetiyordu.
Adam harikaydı.
Neden soruyor ki?
Kibar.
Aga be.
Çok da dost canlısı.
Hükümeti
Sinirlenmem gerek. Sinirlenmem. Çünkü kendimi bir turist olarak gördüm.
Ne gülüyorsun? Alacağın telefon numarasını aldın mı?
Kesinlikle. Al bakalım.
Oo, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gustav. Benim için bir onur.
Ha,
Tanışmak ayrıcalıktı.
asıl benim için onurdu.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, oyuncular neye sinirlendiklerinde oyundan çıkarlar. Bebek zombi kovalanmak. %7 oyuncu oyundan çıkar.
Çok güzel bir şehir.
Doğru mu bildim lan?
Seçenekler sonsuz.
Yeah, doğru bilmişim. YouTube'dan baktım.
Önce nereye gitmek istemiştim?
YouTube'dan değil aman Google'dan.
O kadar biliyorum. Ben hiçbir şey Gel.
ABD, AB ve NATO ne yaptı? Özellikle
Ben böyle kendime kilom
bu iş daha yeni başladığında rol çalmaya çalışmışlar. Bu iş Türkiye ile olmaz. Rusya ile Türkiye, Rusya ile Ukrayna böyle olmaz. Biz çözeriz bu işi demişlerdi.
Evet.
Ne oldu? Macron Putin'in ayağına gitti. Putin Macron'u 10 metrelik mesafedeki masada kabul etti. Bana virüs bulaştırırsın bahanesiyle. Daha sonra Almanya şansölyesi benzer bir atılım yaptı.
Ha ha Embulop.
Aynısını
Cidde kukaca lop lop lop.
İkili Erdoğan'la görüşmesi bekleniyor.
Embulop.
Erdoğan'ı öylesine sıcak karşıladı ki bu sorunun çözümünde Türkiye'den başka bir olmadığını
Abada cidde. Kuzenimle doluyoruz ayış. Bizi çekemeyen ayten taksın, aytene söyleyin gemileri yok.
Rusların
Keyfim eşekler gibi yapmış, uçuyoruz baba gemileri yaksın. Uuu bakalar hızımızdan ne alıyor? Ödüm koptu bir anda, burada mağara var diyor.
Ukrayna'nın yanında olalım.
Bu ne lan oğlum, bu ne bu ne bu ne?
Özü, özeti bu.
Böyle bir şey mi olur? Oh. Klava.
Rusya Ukrayna'yı vurdu. Çok sayıda ev ve altyapı tesisi hasar gördü. Rusya Ukrayna'yı bir kez daha büyük bir hedef aldı. Saldırı sonrası birçok noktada meydana geldi.
Rusya Ukrayna bana valla. Onların arasında bir savaş yani.
Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny saldırının Hizbullah'ın tarafından ateşlenen 55 füzenin 47'sini duyurdu.
Enner Valencia. Enner Valencia Türkiye'nin başkanı olduğunda Fenerbahçe'ye bütün dünyadaki bütün futbolcular Fenerbahçe'ye lan.
Kaynananın aklında her gelisin.
Gelmeyen ülkeye savaş açarım ha.
Yardıma istedi.
Dünyadaki bütün futbolcular Fenerbahçe'ye gelir.
Yardım ediyorlar. Yoksa da yok edenler diyorlar ama.
Icardi hepsini sakatlar ve hepsini sarı kart, ama sarı kart diyeyim, kırmızı
Ama Batı buna da yardım ediyor.
Batı niye yardım ediyor?
kart, kırmızı kart görür.
Bunun memleketine, bunun yurduna Amerika hava üssü yok kuracak.
Allah. Her takımın hakkında Mario Icardi. Kuzenimle oluyoruz ayır. Gemileri yaksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfim eşekler gibi vurmuş uçuyoruz baba gemileri yaksın. Uuu bagalar hızımızdan al. Hepimizden basıyor agalar. Hadi agalar her bir yarış biz gelene kadar. Aa, şu anda büyükler bu videoyu, bu küçüklere özel değil. Büyüklere özel. Yani bu şarkının devamını bilmediğimi sanmayın. Bu videoyu sadece büyükler izlesin diye bir video göndereceğim. Agalar hızımızdan ne alıyor agalar? Hepimizden basıyor agalar. Hadi agalar her bir yarış biz gelene kadar.
Dur. Bana bolca yemek gerek. Bazı yerlerde duracağım çünkü. Evet yeter. En başta. Bir tane bu. Bir tane tabii ki de bu. Az bir şey meşale. Bir tane kürek. Bir tane tekne. Tamam bunu al. Teknem nerede benim? Tahtam nerede uşağım? Haydarinda. Tekneyle yolculuk yaparım da. Lan bu ne? 5 dakika önce ileri görünmüyordu. Tek bıraktım da keşke gidebilsem. Bak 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 dönüşe bak ya. Craft'tan oynayanlar iyi bilir. Bir oyuncunun dünyasına girmek en kolaydır. Tabii aynı internette olmayınca. Evet arkadaşlar, önünüze bakmadan gidiyorsanız tekne kırılır. Oraya tekneyi koysan tekne orada kırılır. Arkadaşlar sitenin bu arada artık yedek kalecisiyim. Yeteneğim çok fazla. Niye diye sorun. Adam köşeye şut çekiyor. Ben sanki Muslera'yım. Köşeye atlıyorum. Topu parmağımın ucuyla dışarı çıkartıyorum. Sence bunu sen yere kaleye koyaman mı? Gol atmak zorlanıyor lan artık bana. Gol atmaya zorlanıyorlar. Gol girmiyor. Adam bak tam sevinecek. Top falsolu gidiyor havadan plase. Plaseyi havada top dönerken topu elime havada alıyorum. Topun gelişini engelliyorum ya. Artık adam istediği kadar vursun. Bana önceden eğitmenlik yapanları yani hiç umursamıyorum. Şimdiki antrenörüme olmasaydı ben ne yapardım? 2 gündür neredeyse gidiyorum. Ben gittiğim yol tekrar gidiyorum ha. Arkadaşlar bu arada benim niye yani bilgisayardan oynadığımı sormayın. Ben bilgisayardan oynamıyorum yani. Bilgisayardan oynadığımı sanmayın. Böyle kaldı. Oğlum bu ne ya? Neyse içinde gezeyim bari, mağara gibi bir yerlere bu çıkıyorum. Oğlum bu ne lan? Lan bu ne?
Ha, karpuz. Elimle biraz karpuz toplayayım da. Bundan daha vardır. Hayır. Enner Valencia. Bunun adı neymiş? Malazgirt ormanı çıkıyormuş bir de. Büyük orman kütüğü. Bura biraz küçük çıksın Allah, o zaman görüşürük lan. Enner Valencia'ya Kenner Valencia diyen oyun arkadaşlarımız vardır. Enner Valencia'nın adı Kenner Valencia aslında. Her takımın aklında müthiş bir vardır. Acaba bu penaltıyı bizim kaleci tutacak mı? Kuzenimle oluyoruz ayı. Bizi çekemeyen gemileri, bizi çekemeyen Ayten taksın, Ayten'e söyleyen gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi yapmış uçuyoruz baba, gemileri yaksın. Vuu, buzumuzdan hepimizden basıyor yagalar, hadi yagalar, her bir yarış biz gelene kadar. Oğlum buranın bu hali ne? Abi Mojang burayı ekledi de ne gördü ya? Ne gördü? Savrulur, savrulur. Minecraft 1.8 sürümünü. Arkadaşlar bu arada benim Minecraft'ta yüklediğim bir yer var. Oranın adı Mod Super. Mod Super'den gidiyorsunuz. Sonraki videomda gösteririm. Sonraki videom 2'de 3-4 dakika içinde çekilir. Ha iki tane Minecraft'ım var. Acaba aklıma bir şey geldi. Beni burada bir yaratık kovalasa ben nasıl kaçacağım ya? Bak bire bebek zombi farz et. Vallahi bambunun üstüne çıkmam ki ben direkt. Ben direkt Spiderman, Spiderman diye ağaca tırmanırım. Oğlum bu yatak koyacak iki blok bir yer yok ki. Lan kaç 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 kaç. Vurma. Bir sen kal. Ener. Ben Minecraft'ta hiçbir yer bulamıyorum ha artık. Nedense. Ana. Dur bir üzüm panda bulacak mıyım?
Bak bu kız panda. Bu kesin kız panda. Lan ben de arkadaşlar bambular var. Yer misiniz? Takip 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 takip. Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Gel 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 gümüle gel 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 gümüle gel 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 gümüle gel gel gel. Boş verin ya. Aa git lan. Bir tanesi geri döndü. Aklında hebet. Ona lan. Bak bu hiç pas etmedi lan. Sen kazanacaksın ha. Tabii benimle gelmek zorundasın artık. Az bir şey daha dingi, az bir şey uyuyak ya. Uyuyak uyuyak. Sen uyu. Az bir şey uyuma lan uyuma. Lan ben nereden çıktım? Heh. Gel. Lan niye çıkamıyorsunuz? Ha çıkabiliyor. Oğlum ben her zıpladığımda. Arkadaşlar kaleci olmak için refleksiniz olması gerekiyor. Bazı kalecilerin hiç refleksi yok, kaleci oluyor. Hadi devam. Geldi sonunda. 2 gündür bekliyorum lan bunun gelmesini. Şuradan çıktım bak. Onu da artık diye. Bak buradan geliyorum. Bak anladın mı? Buradan çıkıyorum, tamam mı? Bak buradan geliyorum bak buradan. Senin arkadaşların enayi iki gün. Bu ne lan? Vay, şunlar ne? Ya abi biz sen burada ne geziyorsun? Gel ya yukarı çıkıyor. İşte artık bana gol atmak büyük bir sevinç yaratıyor. Tabii Cumali'nin şutlarını kurtarıyorum dedikten sonra. Cumali al lan sana. Yetti mi? Tamam abi senin yüzünden tutamıyorum. Cumali'nin şutuyla dalga geçmiyorum yani. Cuma Cuma'ya gitti. En komik espri de bu. Cuma Cuma pazarına gitti. Mantıksız. Bence de mantıklısız.
Oğlum ne yapıyorsun? Tabii senin dingilliğini unuttum. Hadi gel gel. Lan oğlum ben ne yapayım? Kankim bak buradan yolumuz var. Sen ne oldu? Yükseklik korkun mu var? Yükseklik korkusu olan panda. Nedense bu ağacı Minecraft benim için buraya koymuş. Ben sinirleneyim diye. Oğlum sen benim iki blok geçtiğim yerden bal gibi de geçiyor. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel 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 gümüle gel. Hadi gel. Gel kuzum. Doğru sana daha fazla boşluk bırakacağım. Lan hadi. Lan oğlum ora tek blok. Tek tek. Her yere çıkıyorsun. Ana. Bak şimdi gel. Aynı yerde iki blokluk olunca geliyor bu. Lan 5 dakika önce. Tamam ben de böyle yaparım ha. Ben bunu böyle yaparım. Ne yapıyorsun oğlum ben? İyi oldu kurtuluyorum. İn. Bambu düştü. Oh iyi, 38 tane oldu. Bak adama 2 saat uğraştırıyor ya beni, 2 saat. Gel. Yok. Gel kanka ya. Yok işte. Ya oraya gelsem mi gelmesem mi ya? Canım hem çekiyor hem de çekmiyor. Doluyoruz baba gemileri yaksın. Ayten'e söyleyin gemiler. Ne? Buranın altı sonsuzluk. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Bu tarafta şey olabilir mi? O piramit. Hayır olamazmış. Büyük orman külüyor. Hakkını veriyor valla. Ha Minecraft'ta yeni gelen yer. Minecraft'ta. Bazıları Minecraft'ta Minecraft diye okuyor. Mesela. Ben değil, merak etmeyin. Biraz medeni bir insanım.
Dostum dostum. Güzel dostum. Maçko Bey, Maçko Bey. Dostum dostum, güzel dostum. Maç yaparken hep sinirleniriz. Maç bittikten sonra. Evet ya kanka, aynen öyle. Soğan yeriydim de soğanın kokusuna bakıyorum. Ne kadar medeni bir kum. İnsanlardan uzak takılıyor. Ben niye buraya gittim? Ben niye buraya gittim? Ayaksız başım. Fabinho. Fabinho mu? Cristiano Ronaldo mu? Lan oğlum bu burada ne geziyor? Lan. Nerede? Bu nasıl geçiyor? Abone çıkarttı şimdi. Videomuz bu kadar da kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videoyu kapattım gari. Buraya geçeyim. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.